Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Sıddık Sörme. Mehmet Sıddık Sörme Rüya Tabirleri kanalına hoş geldiniz. Rüyada altın yüzük takmak. Rüyada altın yüzük takmak rüya sahibinin hayırlara vesile olacak bir işe başlamasına delalet eder. Rüya sahibinin çevresinde ve kendisine, kendisinde sevilen bir kişilik olduğunu da yorumlar. Rüyayı gören kimse başlayacağı yeni bir işe, işle beraber toplumdaki yeri de son derece kuvvetleneceğine yorumlanır. Ayrıca kişinin çevresi tarafından sevilen ve güven duyulan bir kişi olduğuna delalet eder. Rüyada altın yüzüğünü takan kişi eğer bir erkek ise bu rüya kişi için pek hayırlı değildir. Rüya sahibinin var olan malı hor kullanmasına ve harcamasına yorumlanır. Özellikle dinen altın yüzük takmak erkekler için haram olduğundan bu rüyayı görmek de hayırlı olarak yorumlanmaz ki bunun yanında evlilik anlamına da geliyor. Niye hayırlı değildir? Evli erkek altın yüzük takıyorsa karısını ya aldatacak ya e, karısının üstüne tekrar evlenme anlamına geldiği için hayırlı değildir. Evet, bir başka rüyada görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.